Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, tabi Hazreti Ümmü Seleme validemiz evinde. Kocası Resulullah Aleyhisselam'ı dinledi ve Müslüman oldu. Çünkü süt kardeşi aynı zamanda hoşuna gittiği birisi, ahlakı güzel, Mekke'deki en güvenilir insan, Muhammedül Emin diyorlar. Hazreti Muhammed'in peygamberliğini tasdik etti. İçine bir sevinç doldu. İnsan bazı kararlar alınca hani böyle çok sevinir. Ben mesela bazı böyle özür dileyerek ifade ediyorum. Böyle günah işlemiş insanlar bir dergaha gidince, bir tekkeye gidince mesela insan böyle bir coşar. Mesela işte Konya'ya Mevlana'yı ziyarete gitmiş bir kardeşimiz dedi ki ya hocam içim bir şekil oldu dedi. Hayatımda böyle bir mutluluk yaşamadım dedi. Bir başkası misal işte çok çok rastladım. Hocam dedi, ben dedi Yavuz Sultan Selim Camii'nde pazar sabahı Mahmud Efendi'nin tefsir sohbetini dinledim. Ya hocam içime bir huzur doldu dedi. Birisi bir başka dergahta, birisi bir başka tekkede, birisi bir başka ilim meclisinde, Kur'an meclisinde. Birisi işte gitmiş Erenköylü Sami Efendi'nin sohbetini dinlemiş. Birisi İskender Paşa üniversite gibiydi yahu. Mehmet Zahid Kotku Hazretleri olsun, rahmetli Esat Cuşan Hoca Efendi olsun. Allah'ım onlara gani gani rahmet eyle. Daha bildiğimiz bilmediğimiz isimlerini saydığımız sayamadığımız dostlarına Ya Rabbi derecelerini arttır. Bizi de onlar gibi salih ve saliha yollarda yürüyenlerden eyle ya Rabbi. İçine huzur dolardı insanın. Öğrendikçe temiz bir ortamda, güzel bir ortamda. Tabii Ebu Seleme'nin de içi böyle. Düşünün yani, bunlarla mukayese için söylemiyorum. Peygamberimizin meclisi ne kadar feyizlidir, varın siz anlayın. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın meclisinden gelen Ebu Seleme sevinç dolu, mutlu. Geldi, öyle neşeli ki hanımına bir anlattı. Ümmü Seleme dedi ki, ey amcamın oğlu dedi, sana yazıklar olsun dedi. Hani biz karı kocaydık, hani hayat ortaktı. Demek sen süt kardeşin Muhammed'in peygamberliğini tasdik etmeye gittin de bana söylemedin öyle mi?
Tamam dedi, yarın da seni götüreceğim. Önceden sormadan götürmeyeyim dedim hani. Ertesi gün akşamı diyor zor ettim Ümmü Seleme anamız. Ertesi gün akşam gece karanlık olunca Erkam'ın evine gittik. Resulullah Aleyhisselam'ı dinledik. Ben de orada anında zaten Hazreti Muhammed'i insan olarak çok seviyorum. Öyle dürüst, öyle namuslu, öyle güvenilir bir insan ki. Peygamber olduğu için başta benim akrabalarım olmak üzere ona çok düşmanlık ediyorlar. Ama ele avuca sığar bir şey de söyleyemiyorlar. Ele avuca gelir bir şey de söyleyemiyorlar. Böyle hakaret ediyorlar sadece, iftira ediyorlar. Ve kardeşlerim tabi durum böyleyken ertesi gün gitti ve Müslüman oldu. Çok sürmedi. Bakınız, Ebu Cehil bir duydu ki amcasının oğlu Ümmü Seleme'nin kocası Ebu Seleme Müslüman olmuş. Ona gitti sataştı. Siz de mi şu sihirbaza uydunuz dedi. Siz de mi şu kavminin dinini bozan, şeytanlardan duyduklarını konuşan Muhammed'in dinine girdiniz? Haşa. Hazreti Ebu Seleme Zuhruf suresinin 6 ve 7. ayetlerini okudu. Dedi ki, sana şaşırmıyorum ey Amr dedi. Amcamın oğlu, sana şaşırmıyorum. Çünkü Yüce Allah Kur'an'da diyor ki, öncekilere nice peygamberler göndermişizdir. Kendilerine gelen her peygamberi onlar mutlaka alaya alırlardı. Bu ayeti kerimeleri okudu. Zuhruf suresi 6 ve 7. ayet. Ebu Cehil, her şeye de bir lafınız var dedi. Her şeye de bir cevap buluyorsunuz. Bak sizi nasıl öğütlemiş dedi. Kafir bir insanın Müslümanın iç dünyasını anlaması mümkün değil. Allah'ım bizim işimizi, Müslüman kardeşlerimizin işini bir zalime, bir kafire bırakma ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, orada baskı, hakaret, işkence, kötü davranışlar çoğalınca Allah Resulü onları Habeşistan'a, orada çok merhametli, adaletli bir Hristiyan kral var, onun ülkesine gidin dedi. Ve oraya gittiler. 2-3 ay geçmedi, duydular ki Mekke'de birçok ileri gelen Müslüman olmuş. Mekke'de ortam yumuşamış, yalan bir haber. O günün medyasında çıkan tam zıddına yalan bir haber.
Gidenlerden bir grup geri döndü. Hazreti mesela Mus'ab bin Umeyr geri döndü. Mesela Hazreti Ümmü Seleme, Ebu Seleme geri döndü. Mesela Ümmü Ruman kocasıyla beraber, Huneys'le beraber geri döndü. Tabi döndüklerinde bir baktı ki çok daha zalimane, işkence daha da artmış. Söylenenlerin tam tersi. Ne yumuşaması. Bu gencecik karı koca kardeşlerim tabi zor durumda, sülalelerinden birinin himayelerine girmesi lazım. O zaman öyle bir adet var. Ne? Sizi bu Mekke'de yaşayan birisi diyecek ki bu benim korumam altındadır. Bunu ben himaye ediyorum. Buna dokunmayın diyecek. O şehirde öyle rahat yaşayacaksınız. Adeta bir vize gibi. Tabii kardeşlerim, Hazreti Ümmü Seleme'nin kocası Ebu Seleme kendi sülalesinden bir himaye bulamadı. Mahzum oğulları İslam'ın azılı düşmanı bir ailedir. Onlardan Müslüman olan çok az. Mesela Halid bin Velid'in küçük kardeşi Müslüman olmuş. İşte Abdullah bin Abdülesed Ebu Seleme Müslüman olmuş. Böyle az insan. O da dayısına gitti. Dayısı kim? Ebu Seleme'nin dayısı Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip'tir. Ebu Seleme'nin annesi Abdülesed'in karısı yani Berre binti Abdülmuttalip Ebu Talib'in bacısıdır. Dolayısıyla dayısına gitti. Hazreti Muhammed'i de o himaye ediyor ya, Ebu Talib'in himayesine girdi. Ebu Talib'e geldi Ebu Cehiller. Bu bizim sülalemizden, sen niye himayeni aldın dediler. Zorlarına gidiyor. Ebu Talip ben Müslümanım filan demedi hiçbir zaman. İslam'a girdiğini filan ilan etmedi. Zaten Müslüman olduğunu da hiç söylemedi. Ebu Talip onların dininden, onların içinden biri olarak kaldı Müslümanları korumak için. Ebu Talip Ebu Cehil'e dedi ki, ey Amr, sana mı soracağım ben kimi himayeye alacağımı? Bu Ebu Seleme senin neyin? Amcamın oğlu. Peki benim neyim? Benim neyim?
Benim kız kardeşimin oğlu ya bu. Bu benim yeğenim. Bu benim bacımın oğlu. Ben kız kardeşimin oğlunu siz himayenize almadınız diye kapıdan mı kovacağım? Muhammed'i koruduğum gibi kız kardeşim Berre'nin oğlunu da Abdullah bin Abdülesed'i de ben korurum dedi. O benim himayemdedir, ona zarar veren bana zarar vermiştir dedi. Kısa bir süre sonra ikinci bir hicret kervanı gidecek Habeşistan'a. Ebu Talip o kadar zor durumda ki onu da rahatlatmak, kendileri de İslam'ı rahat yaşayabilmek için her gün sokağa çıkıyorsunuz, baskı, küfür, hakaret. Böyle yani şu o günkü Müslümanların imanını düşününce onlar çok büyük insanlarmış. Allah onlardan razı olsun. Yani bugün bize bir baktığımızda, bugünlerde şöyle bakıyorum da birkaç kardeşim, bir iki hoca arkadaş, bizim geçenlerde bir iftarda Necmettin hocamla beraber oturduğumuz toplu iftarımız vardı. Orada masada bir kola markası var. Şimdi bir grup onu yayıyorlar güya. Bir iki tane de iyi niyetli hoca arkadaş diyor ki ya hocam Necmettin Hoca sen bu masada ne yapıyorsunuz filan. Ya bu montajcılar, bu kasetçiler, bu fitneciler acayip hiç değişmemişler. Acıdığım kim biliyor musunuz? Müslüman görünümlü insanlar. Kardeşlerim, Allah size akıl fikir versin. Ben hayatımda Müslümana zarar vermiş hiçbir firmanın bir damlasını bile içmedim o dediğiniz şeyin. 52 yaşındayım. Biz iftar sofrasındayız. Mekana konulmuş bu ortam. Hocamın asistanı sordu, hocam bir şey diyecek misiniz? Ben derim dedim. Evet diyorum bakın. Ne hocam ne biz. Biz yolumuzu biliyoruz. Ama siyaset hırsıyla, bir grup hırsıyla Amerika'da gavur bayrağı öpenlerden akıl alacak değiliz. Değerli kardeşlerim, herkes yediğinden, içtiğinden, kazandığından, harcadığından Allah'a hesap verecek. Ama işin kötüsü ne biliyor musunuz? Yazık eder Müslüman kardeşlerimin bazıları. Sırf böyle siyaset penceresinden, dar kafalılıktan böyle iftira eden, yazık eder kendine. Niye? Resulullah buyuruyor ki, aha bu da bu gecenin onlara cevabı olsun.
Bir kişiye her gördüğünü konuşmak ahirette yalan olarak yeter dedi. Her duyduğunu konuşmak, her gördüğünü yapıştırıp yaymak, her gördüğünden fitne üretmek o kişiye ahirette yalan olarak yeter. Allah'ım yalandan, fitneden, fesattan bizi de bütün Müslüman kardeşlerimizi de sen uzak kıl ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.